Statta bugünden herkese merhaba. Bursaspor, Vanspor F K maçı oynanamadı. Zaten böyle bir ızdırap dolu bir sezona böyle bir son yakışırdı. Ee, şöyle olayı size kısaca anlatayım. Bursaspor e, takımıyla alakası yok bu durumun. Van F K bu karşılaşmaya şampiyonluk parolasıyla çıktı. Esenler Erok'la yarışıyordu. Yarışıyordu. Serik Belediye'nin U on dokuz takımıyla sahaya çıkacağını duyan Vanspor yönetimi takımı sahadan çekmek istedi. Ya bir dakika protesto ya da sahadan çekmek istedi. Önce bir dakika protesto yaptı, hiç oynamadı. Bursasporlu futbolcular o sırada centilmence kendi arasında top çevirdi. Daha sonra yirmi yirmi iki dakika oynandıktan sonra karşılaşma, e, maçın yirmi ikinci dakikasında sağ kenarından futbolculara gel işaret yapıldı. Bütün futbolcular geldi. Maçın hakemi Vanspor'u ikna etmeye çalıştı, gelin oynayın diye, ama Vanspor yönetimi takımı çekti. Orası bizi ilgilendirmez. Neticede Bursaspor'un büyük bir olasılıkla hükmen üç sıfır galip ayrılacak ve e, sezonu noktalamış olacak. Bursaspor haftalar önce küme düşmüştü. Bu karşılaşmayla birlikte Yeşil Beyaz takımın T F F ikinci Lig serüveni tamamlanmış oldu. E, Bursaspor tarihinin en kötü sezonu tamamlandı. Izdırap dolu, hatırlamak dahi istemediğimiz bir sezon. Böyle bir sezona, az önce söylediğim gibi böyle bir sezona da böyle bir son yakışırdı. yirmi iki dakika oynanan bir karşılaşma ve macera bitti. Bildiğiniz gibi bu karşılaşma taraftara da kapalıydı güvenlik gerekçesiyle. Ne kadar da saçma olduğunu düşünsem de e, mücadele taraftara kapalıydı. Her ne kadar taraftara açık olsa da en fazla gelecek taraftar sayısı beş yüz bin arasıydı. Böylece Bursaspor artık e, sezonu noktaladı. Sportif anlamda artık her şey geride kaldı. T F F üçüncü lige düştük. Şimdi artık herkesin merakla beklediği divan kurulu toplantısı, daha sonra da e, genel kurul Bursaspor'un gündeminde. Bu ay her şey Bursaspor'un geleceği için her şey netlik kazanacak. Bakalım kim başkan olacak, hep birlikte göreceğiz. Biz gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ben Barış Yalım. Sizlere bu sezon boyunca elimizden geldiğince Bursaspor'da bugün olarak her noktadan seslenmeye çalıştık. İnşallah sizlere e, güzel yayınlar vermişizdir. Tabii ki kötü sonuçlar verdik ama güzel yayınlar verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Bizleri izlemeye devam edin. Tekrardan yüzüncü yıl Atatürk Stadyumu'ndan herkese mutlu